Amerika arasındaki gümrük savaşı yüz yaptım, yüz elli yaptım ama çok iyiyiz, gene görüşeceğiz, belki her şey düzelir. Yani fiyatları çalkantıya sokacak çok fazla haber geliyor. Zırt pırt zırt pırt. Yani şimdi bunlar böyle bir geliyor, bir alevleniyor işler, sonra duruluyor. Grönland'dan bahseden var mı? Yok.
Hayır.
Ne oldu Grönland adası? Gitti.
Kapandı. Evet.
E, on beş yirmi gün önce veya bir ay önce Putin'le görüştü prezident, bu şey Trump.
Trump.
E, Alaska'da görüştüler. Sonra gene görüşeceğiz. Olumlu bir görüşme gibi gözüktü. Öteki tarafta Venezuela ile olan bir itiş kakış var. Savaşa girerim, girmem, Venezuela'yı fena yapacağım. E, Asya'ya doğru bir seyahat var. Asya'da Japonya, Kore, More oraları gezecek herhalde ama bu arada Çin'i de görecek.
Evet.
E dönüşte gene